Bir yemek programında karşılaşamayacağınız bir yemek tarifiyle devam ediyoruz. Ispanaklı yumurta.
Hanımlar, beyler, merhaba.
Merhaba.
Ben ailenizin ahçısı Muzaffer Zeytinli.
Ben de Yaman.
Şimdi sizlere dünyanın hiçbir yerinde tarifine rastlayamayacağınız ıspanaklı yumurta tarifimi ısrarla ve onurla takdim ediyorum.
Ediyoruz.
Lütfen kağıt ve kaleminizi hazırlayınız, kaybetmeyiniz, devamlı gözünüzün önünde bulunsun.
Bulunsun, bulunsun.
Malzemeler:
Malzemeler yazıyorum.
Bir tonton ocak, bir adet tava, margarin,
Tonton ocak. Tava. Margarin.
manda düdü büyüklüğünde 2 bat soğan, kut dötü ve deve dütü büyüklüğünde beter adet yumurta, yarım kilo önceden haşlanmış ıspanak, 4 kalalı tut, karabiber, bir de sineklik.
Soğan. Yumurta. Ispanak. Sineklik ne için usta?
Mutfaktan pahalılık olmasın diye. Ton ton odağı aldık, kısık ateşte yaktık, üstüne tavayı koyduk, Sıvı yağ veya margarin yağı önemli değil.
Aldık. Yaktık. Koyduk.
Yağı tavaya koyduk.
Koyduk.
Eriyinceye kadar erittir, erittir, erittir Allah, erittir Allah, Allah, Allah. Ev hanımlarının dikkatine.
Dikkat edin.
Soğan gözümüzü yakabilir.
Yakar vallahi.
Ne yapıyoruz?
Ne bileyim.
Evde güneş gözlü, deniz gözlü, kaynak gözlü. Önemli değil.
Önemli değil.
Gözlük adı.
Hadi.
Manda düdü büyüklüğündeki soğanlarımız yanımızda. Gözlüğü taktık, soğanları soyduk, halka halka doğradık, pembeledinceye kadar tahta kaşıkla karıştı, karıştı, karıştı Allah, karıştı Allah, Allah, Allah. Her dediğimi tekrar etme, tut dediğimi daha sokarım valla. Tut konuşma.
Tuttum usta.
Önceden haşlanmış ıspanaklarımızı aldık. Tavanın üstüne yavaşça attık. Kut dökü büyüklüğündeki yumurtalar sağ tarafta, deve dökü büyüklüğündeki yumurtalar sol tarafta.
Sağ tarafta. Sol tarafta.
Yumurtaları elimize aldık.
Aldık.
3 kişiye 5 yumurta.
Hı.
5 kişiye 10 yumurta.
Hı.
Tık kıldık, tık kıldık, tık kıldık, kıldık Allah, kıldık Allah, Allah, Allah.
Yumurtalar yavaş yavaş olmaya başlarken önceden haşlanmış ıspanaklarımızla fokurdayan yumurtayı kalıplalıyoruz.
Evet. Kalıplı.
Dört kalan tuz ve karabiberi koyduk.
Koyduk.
Fokur, fokur, fokur yavrum fokur.
Koku. Kaynıyor mu?
Kız gel yanıma toku, kız gel, kız gel yanıma toku da Allah, Allah, Allah!
Koku.
Servise geçmeden önce göz zevkine hitap için porselen tabak yerine kristal tabak öneriyorum. Yemeğimiz hazır.
Hadi.
Afiyet olsun, gözünüz doysun, ben Göztepe'de oturuyorum.
Ben de Fatih'te.
Herkesi yemeğe bekliyorum. Aa, aa, sinek gözüme kaçtı. Dödlelin dilitim tu. Öpelim dödlelinden, öpemem döt korkutu. Aa, şarkıya daldık, yemeği yaptık.
Yaptık vallahi.